Çekim yasası uygulamalarının belki de en etkili egzersizlerinden birisi gözde canlandırmadır, imgelemedir. Yani zihnimizde sanki o hayal şu anda oluyormuş gibi canlandırmaktır o anı. Fakat birçok insan bunu beceremez. Yani o resmi tam olarak gözünde canlandıramaz. Mesela şu an gözünü kapat ve o hayalini düşün, hayal et. Karanlık mı görüyorsun yoksa gerçekten o şeyin resmini mi görüyorsun? Yani o şeyi parlak, canlı renkleriyle mi görüyorsun? Eğer göremiyorsan işte bu senin aslında dokunsal veya işitsel olduğunu gösteriyor olabilir. Bugün işte hem bunu test edeceğiz. Yani dokunsal veya işitsel misin veya görsel misin? Diğer taraftan sana bütün duyularımızı geliştirebileceğin bir egzersiz vereceğim. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görselleştirme inanılmaz derecede etkili bir egzersizdir. Bunun nedeni bizim beynimizin 1/3'ü görselliğe ayrılmıştır. Yani biz aslında hayatımızı görselleştirerek yaşarız. Biri bize bir şey söylediğinde söz resme dönüşür. Ses resme dönüşür. Dokunma bile, gözümüzü kapatıp bir şeye dokunduğumuzda onu farklı bir şey olarak hayal edebiliriz. Yani onun gerçekliği dışında bir şey olarak da hayal ediyor olabiliriz. Bu işte beynimizin içindeki resimdir. Bu kendimizle ilgili olan resimler de aynı zamanda. Yani o kadar önemlidir ki 1/3'ü düşün koca yapının buraya ayrılmış. Yani diyor ki senin hayatında en önemli yerlerden birisi burası. Görselleştirme yaparken bazı insanlar ben tam olarak göremiyorum diyorlar. Bazı teknikler paylaştım. Görselleştirme kabiliyetimizi yukarıya taşıyacak. Bugünse bir test yapacağız ve bu görselleştirme, imgeleme egzersizine seviye atlatacak bir aslında keşif olacak. Çünkü bazı insanlar dokunsal, işitsel olabilirler. Bu eğer o yetilerini kullanmazlarsa imgeleme anlamında aslında çok güçlü oldukları bir yanı kullanmamak gibidir. Yani örneğin devamlı sağ elini kullanan bir insanın sol elle yazı yazmaya çalışması gibidir. Halbuki hemen sağ elle yazı yazabilir. Tabii ki solu geliştirse güzel ama sağ el daha hızlı, daha etkili. Bizim amacımız nedir? Hayalimiz yönünde zihnimizi koşullamak. Bunun için görselleri kullanabiliriz. Bir resim bin kelimeye bedeldir derler. Çok etkilidir. Ama eğer yapamıyorsan da birazdan yapacağımız test sonucunda hangi duyun eğer kuvvetliyse görselleştirmeni o duyun üzerine kurabilirsin. Biz 5 duyumuz üzerinden dünyayı deneyimleriz. Görme, duyma, tatma, dokunma ve koklama. Koklama zaten limbik sistemle direkt bağlantıda. Koklama bizim zehirlenmemizi, tehlikeleri biraz algılamak için bir yapıdır aslında. Direkt Limbik sistemle bağlantısı olan tek duyumuz koklama. Tat da biraz bu özelliği taşır. Ancak işitme, görme ya da dokunma, evet yine hayatta kalmamız için var olsa da hayallerimizi gerçekleştirme anlamında ve zihnimizi koşullama açısından çok önemlidir. Bu videoyu gözlerini kapatabileceğin, rahatlayabileceğin sakin bir ortamda dinlemeni isteyeceğim. Yani tamamıyla dış uyarandan bağımsız, rahatsız olmayacağın bir ortamda dinlemeni öneririm. Gözlerini kapat. Aklına gelen ilk mutlu olan anına gitmeni isteyeceğim. Hayatında gerçekleşen o mutlu anıya git. Neleri gördüğüne bak. Renklere, insanlara, neleri görüyorsun? Yani etrafındaki o şeylerin şekillerine bak, renklerine bak. Daha sonra duyma, yani neleri duyuyorsun? Etrafındaki insanların sesleri, etrafındaki diğer sesler. Daha sonra nelere dokunuyorsun, nasıl hissediyorsun? Ve sonrasında da koklama ve tat alma eğer anının içinde varsa. Şimdi bütün bunları gözlerini açmadan tekrar et. Yani tekrar görmeye çalış, tekrar duymaya çalış, tekrar dokunmaya çalış. Bunlardan birisinin daha baskın olduğunu göreceksin. Yani bazı insanlar bu egzersizi yaparken diğer duyularına göre daha iyi görselleştirdiklerini, bazıları daha iyi hissettiğini, daha dokunduğunda hissettiğini, bazısı sadece sesleri duyduğunu fark edecek. İşte şu anda gözlerini açabilirsin. Bu duyun senin dominant duyundur. Yani küçük yaşlardan itibaren şu ana kadar daha fazla kullandığın duyundur. Tabii ki hepsini kullanıyoruz ama bu duyun %40 kullanılmışsa diğerleri %60'ı paylaşıyordur. Diğer 4 duyun. %20-20, %10-10 falan gibi. Yani işte bu tarz bir güç vardır bu duyunda. Ve bu gücü kullanmazsan işte sağ elle yazan devamlı bir insanın sağ elini kullanmaması gibi bir şey olur. Görselleştirme yaparken, yani hayalini zihninde yaşarken bu duyuna önem ver. Eğer görselsen zaten biraz daha kolay. Yani hayalin bir tatile gitmekse orada havuz kenarında havuzu gör, denizi gör, oradan geminin geçişini gör. Yani ne görmek istiyorsan, kimle gittiysen onu gör. Ormanlık bir alansa ormanı gör, gökyüzünü gör. Yani o anı şu anda gör. Eğer işitselsen hayaline göre işitme duyuna ağırlık ver. Yani seni tebrik ettiklerini, eğer bir başarı hayalin varsa veya işte bir araba hayalin varsa arabayı aldığın için tebrik edildiğini veya arabanın sesini. Dokunsalsan daha dokunma duyuna. Arabaysa eğer mesela direksiyona dokunduğunu, o koltuğun hissiyatını veya üstü açıksa o üstten gelen rüzgarı hissetmeyi. İşte bunları eğer görselleştirmene katarsan o zaman görselleştirmenin seviye atladığını göreceksin. Bunlar aslında beynin içinde yine bir görsel oluşturacak ve ona göre bir his ve eyleme dönüşecek. Ama diyorum ya, eğer direkt görsel oluşturamıyorsan O zaman işte bu duyularını kullanman gerekiyor olabilir eğer işitsel veya dokunsalsan. Bir diğer şey ise bizim bütün duyularımız aslında gerekli. Yani diyorum ya işte diğerlerini körelttik biz aslında. Onları da kullanmamız gerekiyor. Bunun için de basit bir egzersiz önereceğim sana. Bir dakika alarm kurarak her duyuna ayrı ayrı vakit ayır. Yani şöyle bir dakika kur, sadece gördüğün şeylere bak. Sonra gözünü kapat, onları gözünde canlandır. Sonra bir dakika alarm kur ve sadece duyduğun şeylere odaklan ve tekrar onları duyarak hatırlamaya çalış. Daha sonra tekrar bir dakika alarm kur. Dokunduğun şeyler ve tekrar o dokunma hissini düşün. Bunu yaptıkça günde 5 dakikanı alacak bir egzersizdir ama gerçekten diğer duyularını da geliştirecek bir şeydir. Şimdi de zihnimizde onu yaşamak. Yani biz onu ancak o şekilde kodlayabiliyoruz. O şekilde beynimizin içinde resim oluşturabiliyoruz. Ve o resme göre eylemlerde bulunuyoruz. Dolayısıyla biz aslında işte bu yetilerimizi kullanmazsak eğer bunlar körelmeye başlıyor. Bu yüzden ara sıra bu yetilerini geliştirmeye çalış. Yani dokunma duyunu, duyma duyunu, görme duyunu. Biz aslında düşünce kalabalığını düşünme ya da işte bir şeylere bakmayı görme, bir şeylere işte dokunmayı hissetme zannediyoruz. Fakat değil. Gerçekten o şeyi hissetmek için dokunduğunda o şeyin yapısının farklılığını hissedeceksin. Yani ahşabı, demiri, soğuğu, sıcağı yani hissetmeye başlayacaksın. Filmi mesela sadece içindeki senaryo için izleyebilirsin. Ama bir fotoğrafçı onun içinde senin görmediğin belki onlarca şey yakalar. Yani onlarca birçok teknik yakalar, birçok amaç yakalar, neden o açıyla çektiği, ekranın nasıl kullanıldığı vesaire bir sürü şey yakalar. Ama sen sadece oradaki olaya kaptırırsın. İşte biz de böyle yapıyoruz. Bazen hayatın akışı içinde o filmdeki gibi kaptırıp gidiyoruz. Ama işte belli bilgiye sahipsen ona göre hayatta neden sonuç ilişkisi kurarsın. Yani neden o ekran öyle? Neden bu olay başıma geldi? Ben neyi imgeledim? Ben neyi görselleştirdim de bu olay başıma geldi? Ben nasıl koşullanmışım ki bu olay oldu? Bunları görmeye başlıyoruz. Yani bilgi güç değildir. Bilgi potansiyel bir güçtür. Dolayısıyla işte onu kullandığımız zaman bizim gücümüz haline geliyor. İşte bu bilgi de artık potansiyel bir bilgiden kullanırsan senin bilgin haline gelecek. Ancak sadece entelektüel bilgi olarak kalırsa da dediğim gibi potansiyel bir güç olarak senin entelektüel bilgi hazinene katılmış olacak, o kadar. Ama dediğim gibi 5 dakikanı 10 dakikanı günlük olarak ayırırsan ve dominant duygunda imgelemene katarsan göreceksin ki bu potansiyel güç senin hayatında şeylerin oluşmasını sağlayan bir güce dönüşecek. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.